Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bagajımız açık gidiyoruz. Tabii ki de Marmaris'teyiz yine.
Bagaj sallanıyor. Bagaj sallanıyor de.
Senin ben tipine tüküreyim.
Bagaj sallanıyor de. <laughs> Bagajı kapat.
Hala bagaj sallanıyor.
<laughs> Araba var şu an arkamızda de.
İşi aman fotoğrafı.
Şu an arabamızda araba var. Öyle de. Arkamızda araba var de.
<laughs>
Ya bana ne çekiyor? Arkamızda araba var de.
Telefon düşer bak, ben de seni düşürürüm. Ekrem, like atmayı unutmayın desenize. Like atmayı unutmayın desenize.
Bana sen de. <laughs>
Tamam. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone, videoyu severseniz de abone olmayı unutmayın. Oho.
Hala çekiyor musun?
Allah'ıyla oynayacağız.
Şuraya çek, şuraya.
Tamam be.
Motorcu geliyor.
<laughs>
Yırtık şey.
Ay.
Merhaba arkadaşlar, ben Mesleki değil hala. Kamera.
Ne diyorsun ya?
Kamera izliyor bizi.
Ben kamera nerede?
Şurada izliyor. Kamera çalışıyor mu?
Aa, o kamera değil, o ışık bir kere. Bölge istasyon abi yazıyor. Öyle bir salaklık yaptım ki. Bak burada da yazıyor. Muğla, İzmir. Aksiyon dibine vuruyoruz. Dibine, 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 dibine.
Gerçekten askerde dibine vuruyor.
Ananı avradını. Az kaldı kapanıyordu kapı ayaklarımıza. Hadi patladı. Öyle bak. Şu kapı şöyle.
Öyle oldu abi, çatlı.
Şu kapı şöyle kapanıyor.
Ayak.
Benim de ayaklarım da böyleydi. Korktum abicim ya.
Sen bence kapıyı çek.
Ben ayaklarımı çektim, ben korktum.
Ayaklarını çek.
Fake mi diyorsunuz? Hiçbir fake'imiz yok. Anlamadım.
İşte fake'imiz var. İşte bu fake.
Şimdi yok. Onun avradını. Ödüm patladı.
Yokuş çıkacakmışız.
Ne yapalım abicim?
Yokuş mu? Dur, dur gerçekten yokuş mu çıkacağız? Vay yokuş.
Aynen abi yokuş çıkıyor.
Kapı kapanacak şimdi. Yedim çarptı. Kapı kapanacak. Değil mi?
Yokuş çıkıyoruz lan şu anda. Aman.
Ama kapanacak şimdi.
Yokuş çıkıyoruz lan şu anda.
Kapanmadı hala kapak. Bu kapak nasıl bir kapak? Hala kapanmadı. Bir kapanmadı şu kapak. Dandik dandik.
Kapanmasın oğlum, kapanmasın.
Kapanırsa burada kalırız.
Video çekiyoruz lan, kapanmasın.
Çekemeyiz. Kapanırsa bitti. Video çek.
Allah
<laughs> Şuradakiler koptu an kapanır. Şu yandakiler koptu an kapak çıkar. Uçar gider, kapaksız kalırız. Açık kalır burası.
Ay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve evimize geliyoruz.
Çok az kaldı diyecektim ama daha biraz var.
Geldik.
Like atmayı unutmayın ama.
Ne diyorsun ya?
Evimizin işini gösterelim. Anneme bunu anlatacağım.
Buradan da çıkılıyor da biz oradan çıkmıyoruz.
Dibine dibine vuracağım. Dibine dibine vuracağım.
Atıyorum terli. <laughs> Hayır, hayır, öl, hayır, hayır. Lan gebereceğiz. Hayır, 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 hayır. Yapma, yapma, yapma.
<laughs>
<laughs>
Hadi dibine vuruyorduk, korktun.
Hala korktum.
Ben korkmadım. Ben korkmadım, ben güldüm.
<laughs>
Terliğini atarsan terliksiz kalırsın. Atma bence.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Tamam tamam ya, korkma, yapma. Nereye gidiyoruz biz? <laughs>
Sanki bilsem de.
Of.